Tüm sınıfa hamburger ısmarlayacağım. Sen ısmarlayabilecek misin?
Ismarlayacağım tabii. Üstüne dondurma bile alacağım.
Yok artık. Arkadaşlarınıza rüşvet mi vereceksiniz sizi seçsinler diye?
Rüşvet değil anne, hizmet.
Yoksa bizi niye seçsinler ki?
Ayşe de daha şimdiden annesine pasta yaptıracağını söyledi.
Oo, bu Ayşe sıkı rakip galiba.
Ya çocuklar, sizin bu yaptığınızın hizmetle alakası falan yok. Bu bildiğimiz rüşvet.
E o zaman hizmet nasıl oluyor?
Şimdi bak kızım, şimdi mesela yani bir arkadaşınız mesela ders çalışıyor, ona yardım ediyorsunuz ders çalışırken. O hizmet değil mi Gönül?
Ha, sınavda arkadaşıma sınav kağıdımı gösteririm ben.
Ben kağıdımı bile değiştiririm.
Ay, biz bu çocuklarla ne yapacağız bilemiyorum yani.
Siz güçlerinizi birleştirin çocuklar.
Nasıl yani?
Ya biriniz diğerini desteklesin, o başkan olsun.
Seneye de diğeriniz destekler, öteki kazanır.
Yoksa o pastacı Ayşe ikinizin birden önüne geçip başkan olur.
Bence güzel fikir. Merve beni desteklesin, ben başkan olayım. Bütün sınıf anlatsın benim ne kadar iyi bir başkan olacağımı.
Üzgünüm beton kafa. Ben yalan söyleyemem.
Tamam tamam, senin desteğine ihtiyacım yok benim. Kendi bileğimin hakkıyla kazanacağım ben zaten.
Onu yarın göreceğiz.
Merve, nereye kızım?
Odama gidip yarınki seçim konuşmamı hazırlayacağım.
Orçun, sen seçim konuşması hazırlamayacak mısın çocuğum?
Gerek yok anneanne. Benimki burada hazır. Beyin bedava.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.